Herkese selam. Bugün Yalı Çapkını dizisinin yeni sezon bölümünde neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisi her cuma Star TV ekranlarında yayınlanıyordu. Yaz sezonunun gelmesiyle dizi Haziran ayında sezon finali yaptı. Şimdilerde ise dizinin tekrarı yayınlanınca izleyiciler yeni bölümün ne zaman olacağını merak etti. Peki Yalı Çapkını yeni bölüm ne zaman yayınlanacak? Yalı Çapkını ne zaman bitecek? Yeni bölüm ne zaman? Detaylar videomuzda. Yalı Çapkını dizisini gerçek anlamda sevenler kanala abone olsun da sayımızı herkese gösterelim. Dizi en son 9 Haziran 2023 tarihinde sezon finali yaptı. Yalı Çapkını dizisinin en son 36. bölümü yayınlanmıştır ve sezon finali yapmıştır. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümü muhtemelen yaz sezonunun bitmesiyle yeni sezonda yayınlanacaktır. Yalı Çapkını konusu ne? Yalı Çapkını, Gaziantep'li Korhan ailesinin reisi Halis Ağa'nın küçük bir gülle büyüyen torunu Ferit'le evlenmeye karar vermesiyle gelişen olayları konu alıyor. Ferit sorumsuzluğuyla başta dedesi Halis Ağa olmak üzere ailesini kızdırır. Ailesi Ferit'in Gaziantep'te uygun gördükleri bir kızla evlenmesine karar verir. Evlenmek istemeyen Ferit, dedesine itaat etmek zorunda kalır. Aile, Ferit'e uygun eşi bulması için ailenin en yaşlı gelini İfakat'ı görevlendirir. Suna adında bir genç kız, Korhan ailesinin karısı olmaya uygun görüldü. Ancak nişan töreninde yaşananlar hem Suna'yı hem de abisi Seyran'ı derinden etkiledi. Ferit ve Seyran'ın aşkını beğenenler ve hiç bitmesin diyenler videomuzu beğensin de sayımızı gösterelim. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.